Hop, selam gençler. Bugün sizlerle birlikte yine manyak bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Bugün elimde Rollerblade'in Powerblade yüz doksan beş adlı pateni var. Gördüğünüz gibi namı diğer A K A güç bıçakları.
Don't you think we're done? Don't you think we're done? Don't you think we're done?
Şöyle bir yüz on milimetre hidrojen tekerleğini göstermek istiyorum. Daha önce yüz on milimetre hidrojen tekerlek gördünüz mü arkadaşlar? Karbon fiber kaplaması gördüğünüz gibi premium seviyede. Şey, zaten bu paten arkadaşlar bildiğiniz gibi bir yarış pateni. Yani eğer ki amacınız hız yapmaksa, yarışlara katılmaksa, kendinizi bunun için adapte ediyorsanız bu paten size göre. Bugün ben de hayatımda ilk defa sekiz yıllık kariyerimde <laughs> ilk defa bir güç bıçağı, yani bir yarış pateni deneyeceğim. O zaman şimdi bu paten arkadaşlar kırk iki numara. Ben Alp abiden rica ettim. Bir deneyebilir miyim Alp abi dedim. Alp abi bunu satıyordu. Bu patenin sahibi bunu sadece bir yarış için kullandı. Onun haricinde şu anda bu paten satılık. Ben bunu satın alma linkini, yani ilan linkini açıklama kısmına koydum. Eğer ki bu pateni satın almak isteyen varsa, görüşmek isteyen, konuşmak isteyen varsa Alp abi ulaşabilir ve oradan bu patenleri satın alabilir. Bugün sizlerle bu devasa manyak patenleri deneyeceğiz. Hazır mısınız? Hadi o zaman geçelim.
I'll be your anything if you'll be the one to take me home. 'Cause right now everything makes me wanna leave this place and roam. Make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one. Let's just take the dive. Night's only begun, don't you think we're done? Don't you think we're done? Don't you think we're done?
Don't you think we're done?
Basıyorum yavaştan. Basıyorum. Türkiye'de bu kadar basılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türkiye'de daha basamıyorsun. Neden?
If you don't hear from me, there's nothing to say. If you're not here with me, just stay away. If you're not here with me, I don't wanna be found. If you're not here for me, I don't wanna be found.
If you don't hear from me, there's nothing to say. If you're not here with me, just stay away. If you're not here with me, I don't wanna be found. If you're not here for me, I don't wanna be found. If you don't hear from me, if you don't hear from me,
Bence iyi çektik gibi ha.
Bence de iyi çektik.
Olduğu kadar ben de hiç böyle daha önce çekim yapmamıştım. Aksiyon olmuş oldu. Evet. GoPro'muz da orada arkadaşlar. Biz de arabanın yanındayız. Farklı çekimler diyoruz. Ben bunu niye kapattım? Hoppala. Bence gayet iyi. Merhaba. <laughs> Ama bayağı trafik var. Gitmiyor bak. Gitse gideceğiz. Gitmiyor, biz de bekliyoruz. Yoksa geçeceğiz. Ama ben sana hızlı gidermişim ha bu arada. Yani.
Bu trafikte öyle.
Aga gidiyor. Paten akıyor akıyor. Çok fena. Yani arkadaşlar anlayacağınız paten arabadan trafikteyken çok daha hızlı. Açılıyor mu? Daha açılmıyormuş. Burada pikniğimizi yapabiliriz. Kamp kurduk. Arkadaşlar polise yakalanmayın böyleyken. <laughs> Benim plakam yok ama şu Alp abinin plakası var.
Benim var, cezayı yeriz.
Ha, o yüzden ben belli etmiyorum. Yakalanırsak Alp abiyi tanımıyorum. O kim? Abi?
Sorun değil.
Söyle adam. O zaman gir, başlıyor abi. Yarış başladı. Kim daha hızlı?
Öyle bir adrenalin, öyle bir heyecan bastı ki. <laughs> Harikasın abi. Çok iyi gitmişiz ya. Evet millet, gördüğünüz Rollerblade Powerblade yüz doksan beş patenini bugün sizlerle inceledik.
yüz doksan beş.
Kayış videolarını yaptık. Bence harika bir patendi. Yani ben ilk defa bir yarış, profesyonel yarış pateni denemiş olmama rağmen hemen alıştım. Ama bak şimdi ben tek tek oynayacağım. Bizde yalan yalan yok. Botu kundura botu gibi, Alp abiyle konuştuk. Botu kundura botu ama sanki böyle urban patenlerisi Skechers spor ayakkabı gibi. Ama bu böyle kundura botu gibiydi. Frame olarak on numara sağlam, o doygunluğu, tokluğu hissediyorsunuz. Tekerlek olarak zaten diyecek bir şey yok. Bilindik hidrojenin yüz on milimetre tekerleği var. Alacaksanız tekerleklerine dikkat edin. Pahalıdır. Eğer ki öyle cor diye freni koyarsanız arkadaşlar tekerlek kesilirse üzülürsünüz. O yüzden ona dikkat edeceksiniz lazım. Görmedim. Eğer ki bu pateni arkadaşlar almak istiyorsanız dediğim gibi açıklama kısmına linki koydum. Bence satılmadan alabilirsiniz. Ama bunun amacı şey değildir yani Urban gibi alayım, kayayım, eğleneyim değil. Daha çok gerçekten bu spora merak sağlıysanız, bu sporda ilerlemek istiyorsanız o zaman Powerblade'i alabilirsiniz ve gerçekten de Profesyonel seviyede bir yarış pateni. Yani bununla gerçekten hızlandığınız zaman hızını hissediyorsunuz. İçinde Twin Cam dokuz rulmanlar var. Gayet iyi kayıyor. Tekerleklerin yüz on milimetre olması zaten buna hız katıyor. Hem stabillik açısından olsun hem hız açısından çok güzel. Manevra kabiliyeti tahmin edebileceğiniz gibi düşük. Çünkü arkadaşlar bu kadar bir tekerlek olunca yani onunla dönmek, gitmek zor oluyor. Ama ben yine de ona rağmen geriye döndüm. Cross attım. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Gayet de güzeldi. Tabii ki ben şunu her zaman söylüyorum. Yani bu pateni aldınız, normalde jete dönüşeceksiniz diye bir şey yok. Patenle hızlanmak demek ayak kaslarınıza bağlı bir şeydir. Ama bunda sürekli antrenman yaparsanız, sürekli güçlenirseniz sonuç olarak ayaklarınız bir zamandan sonra güçlenecek ve bunda bilekten de ittirebildiğiniz için daha da hızlanıyorsunuz. Yani bu patenin asıl amacı o. Botundaki o işte yumuşak olmaması, botunun karbon fiber olması sizin daha hızlanmanıza, daha güçlü bir şekilde ayağınızı ittirmenizi sağlıyor. Bu gibi rahatlıkları var. Evet, bu paten dediğim gibi ucuz bir paten değil ama nedeni de zaten profesyonel seviyede bir paten olması. Bunu alacak kişiler artık bu spora gerçekten ilerlemek isteyen, yarışlarına katılmak isteyen kişiler. Dediğim gibi bence bu paten bizden geçer not aldı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Ve eğer buraya kadar da izlediyseniz bizim klasik notumuz, buraya skate ordusu yazabilirsiniz. Bir de kalp koyun bakalım kimler sonuna kadar izlemiş. Bunu da anlamış olalım. O zaman videoyu beğendiyseniz şu aşağıdaki like butonu üstünde slide çakmayı unutmayın ve hala kanala abone değilseniz de buradaki paten kanalıma, buradaki de ikinci kanalıma abone olabilirsiniz. Buradaki aşağıdaki dehşet ve vahşet videoda bakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.